Afet döneminde onlarca WhatsApp grubundan binlerce kişi yardım talebinde bulunmuştu. En dikkat çeken olay Ankara Vali Yardımcısı Sayın Ayhan Özkan'ın şahsi telefon numarasının binlerce kez paylaşılmış olmasıydı. Hepsine karşılık verdi mi bunu şimdi kendisinden öğrenmek isteriz ve Afet Bölgesi Hizmet Özel Ödülünü takdim etmek istiyoruz kendisine. Ankara Vali Yardımcımız Doktor Sayın Ayhan Özkan Beyefendi alkışlarımızla sahneye davet ediyoruz. Ödülleri
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, protokolün çok değerli mensupları, hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum ve bu vesileyle Sayın Valimiz Vasip Şahin'in de selamlarını iletmek istiyorum. Bir program nedeniyle katılamadılar. Bu ödüle layık görüldüğüm için teşekkür ediyorum. Bayram ve Erdem kardeşim benim hemşerim, birisi kendi hemşerim, birisi eşimin hemşerisi. Onların çalışmalarına, güzelliklerine şahitlik ediyoruz. Alana çok çabuk sirayet ettiler. Başarıların devamını diliyorum. Tabii altı Şubat depreminde şehit olan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum öncelikle. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Ankara depremin lojistik merkezi oldu. Yerleştirme merkezi olmamasına rağmen Ankara depremzedelerin e, en çok uğradığı nokta ve en çok iaşe aldığı nokta oldu. beş bin tırla bölgeyi destekledik. beş yüz bin vatandaşımız zaman zaman Ankara'ya giriş ve çıkış yaptılar. Şu anda da iki yüz otuz sekiz bin vatandaşımız Ankara'da misafirimiz. Bunların yaklaşık dört bin tanesini kamu konutlarında misafir ediyoruz. Şimdi Ankara'da çok büyük değerler var, onu biliyoruz. Ama kaotik durumlar, özellikle deprem bu değerleri pekiştirdi. Yeni kahramanlar yarattı. Tabii burada binlerce kişiye ödül vermek çok zor. Arkadaşlarımız değerlerin en değerlisini bugün seçmişler. Kahramanlar yarattı dedik. Mesela bir tane örnek vereyim hemen aklıma gelmişken. Biz Mehmet Giyinler'le frekanslarımız çok bağdaşmazdı. O Esnaf Odaları Başkanı ekmek fiyatını falan artırmak ister, taksi fiyatını. Biz de kamu adına biraz direniriz. Onun için anlaşamazdık. Ama depremde barıştık. O bir vali yardımcısı gibi sabah üçlere, dörtlere kadar kriz merkezinden hiç ayrılmadı. Daha niceleri, sivil toplum örgütü liderleri, milletvekillerimiz, ilçe başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız, hepsine sonsuz teşekkür ediyoruz. Tabii ki öncelikle görevimiz olduğu için yaptık. Ama Ankara bir farkı koydu ortaya. Ankara gönlünü koydu, Ankara sevgisini koydu, Ankara örnekliğini koydu. Ankara her konuda lider ama depremde de rol model oldu. Emek veren tüm şahıslara, tüm kurumlara, tüm siyasilere gönlümüzden teşekkürlerimizi arz ediyoruz, saygılarımızı sunuyoruz.